Baştan. Hazır değil. Herkese merhaba. Bugün sizlere bir kitap incelemesi yapacağım. En son okuduğum bir kitap var. Şöyle göstereyim. Bir Metropol Hikayesi Burçin Bircan. Parıltılı, pırıltılı dünyada sönen bir yıldızın trajik yaşam öyküsü. Yazarı Emrullah Erdinç. En son bu kitabı okudum. Bu kitapla ilgili çok söylemek istediğim şeyler var. Bunları sizlerle paylaşmak istedim. Öncelikle kitabın arkasındaki yazıyı sizler için okuyorum. Çünkü çok etkilendim bu yazıdan. <clears throat> Burçin'in feryadını işittik ama duyamadık hiçbirimiz. İş işten, can tenden geçtikten sonra günlüğünden düşen kırık dökük cümlelerle anlayabildik çektiğinin sadece madde olmadığını, acıyı, elemi, düş kırıklığını, umutsuzluğu, aldatılışı, güvensizliği, tekinsizliği, kimsesizliği ve hiçliği de çekmiş her nefeste Burçin kız. O şimdi çok uzaklarda. Sevgili Savaş Ay'ın sözleri bunlar. Kitabın arka kapağı şu şekilde. Şimdi bu kitapla ilgili biraz konuşmak istiyorum sizlerle. Bu kitapta neler anlatılıyor, nelerden bahsediliyor, anlatmak istediği, verilen mesaj nedir, bunlarla ilgili sizlere bilgi vereceğim. Şimdi öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Aslında mankenlerin, yani bu kitapta anlatıldığı gibi pırıltılı dünyanın gerçekte pırıltılı olmadığını, insanların acı çektiğini, kullanıldığını, genç kızların kullanıldığını, kötü yola düşürüldüğünü, duygularının, hayallerinin suistimal edildiğini bu kitapta çok net bir şekilde görebiliyoruz. Bu kitapta Burçin Bircan isminde bir manken anlatılıyor. Mankenin hayat hikayesi anlatılıyor. Burçin Bircan 2014 diyorum, 2004'te Zeytinburnu'nda ölü olarak bulunmuş. Kitap bu şekilde başlıyor. Ölü olarak bulunuyor. Fakat bu kitap Burçin'in günlüklerinden oluşuyor. Şöyle ki Burçin bir mezarlığın ortasında ölü olarak bulunuyor. Yanında ölü olarak bulunduğu yerde yanında ayakkabısı, çantası bulunuyor. Çantasının içinden Burçin'e ait olan bir günlük çıkıyor. Günlükte Burçin'in yaşadığı üzüntüleri, sıkıntıları anlatıyor. Kendi kaleminden çıkmış bir günlük. Bunları Emrullah Erdinç isimli yazar kitap haline getiriyor. Kendi düşüncelerini de katarak. Peki bu kızın hikayesi nasıl başlıyor? Öncelikle evlatlık edinildiğini öğreniyor. Evlatlık olduğunu öğreniyor Burçin Bircan. Daha sonra evlatlık olduğunu öğrendikten sonra yaşadığı yerden kaçıyor. İzmir'e geliyor. Pardon, İstanbul'a geliyor. Ondan sonra zaten macerası başlıyor.
Para kazanmak için, çünkü çaresiz kalıyor. Kaçtığında 16-17 yaşlarında. Çaresiz kalıyor, para kazanması gerekiyor. Bu yüzden arkadaşının arabasını çalıyor, evinden eşyasını çalıyor. Tabii bunlar ortaya çıkıyor ve sabıkalı oluyor. Yani kısa bir süre için hapse giriyor ve hapisten çıkıyor. Daha sonra mankenlik hayalleriyle yanıp tutuşan bir kız bu. Manken olmayı çok istiyor. Kendine çok fazla güveniyor. Kendini başarılı, farklı buluyor diğer manken adaylarından. Zaten başına ne geliyorsa hevesi yüzünden ve ailesini dinlemesi yüzünden geliyor. Ha, bana soracak olursanız evlatlık bile alınmış olsa ne olursa olsun sonuçta onlar aile. Hiç kimse bir insanı ailesi kadar anlayamaz, yardımcı olamaz diye düşünüyorum. Zaten bu kızın kaçtıktan sonra hikayesi başlıyor. Eğer kaçmasaydı, ailesini dinleseydi hiç bu durumlara düşmeyecekti. Daha sonra bir barda, arkadaş ortamında tanıştığı bir barda bir arkadaşının tavsiyesiyle uyuşturucuya başlıyor. Uyuşturucu bırakmaya çalışıyor fakat bırakamıyor. Türlü şeylere bulaşıyor. Yani birçok kötü şey yapıyor. Şimdi bunları dile getirmek istemiyorum fazla. Daha sonra yarışmaya katılıyor. Yarışmada yüz güzeli seçiliyor. Türkiye'de ikinci oluyor. Avrupa'da geniş hayran kitlesi ediniyor kendine. Kampa gidiyor, kampta kalmaya başlıyor. Mankenlik ajansına kaydoluyor. Ama mankenlikte aradığı mutluluğu bulamıyor. Yani şöyle ki ajans sahibi ona vaat edileni vermiyor. Ne maaş veriyor, ne bir iş veriyor, ne sigortasını yapıyor. Ailesinin durumunun zor olduğunu söylüyor ama ajans sahibi ona yardım edemeyeceğini, umurunda olmadığını söylüyor. Tekrar madde kullanmaya başlıyor. Çünkü çok büyük bir sıkıntısı var. Çok büyük bir yalnızlığı var. Arkadaş ortamına giriyor fakat eroin kullandığını öğrendikleri için Burçin'i bırakıyorlar. Burçin'le arkadaşlık etmek istemiyorlar. Burçin yalnız kalıyor, yalnızlık yaşıyor kendi içinde. Daha sonra bir adam diyor ki Burçin'e, ben diyor seni tedavi ettireceğim. Parasını maddi manevi sana yardımcı olacağım. Burçin kabul ediyor, hastaneye yatırılıyor. Ama hastaneye yatırıldıktan sonra tekrar madde kullanmaya başlıyor. Daha sonra arkadaşları Başları belaya girmesin diye onu affedersiniz bir çöp gibi, bir kirli mendil gibi mezarlığa bırakıyorlar. Ve daha sonra birkaç gün sonra televizyonlardan, gazetelerden bu kızın öldüğü öğreniliyor. Çok etkileyici bir öyküydü. Yani çok ben etkilendim. Ama ben Burçin'in yerinde olsaydım şöyle yapardım. Tedavi olurdum ama tedavi olduktan sonra tekrar başlaması bence Burçin için çok büyük bir hata. Çünkü zaten pişman. Yani madde kullandığı için pişman, ailesini bıraktığı için pişman, yaşadıkları yüzünden pişman. Madem pişmansın, madem sıkıntı yaşıyorsun ve ailen hep yanında zaten. Sen tekrar başlaman büyük bir hata. Burçin'in zaten en büyük hatası bu. Çok değişik bir kitaptı. Ben açıkçası ne bileyim, hem beğendim hem beğenmedim. Ortası bir şey.
Peki niye beğenmedin kızım?
Ya çünkü ben çok bu kızı mağdur sandım baştan ama bu kız da çok fazla ileri gitmiş. Yani ben öyle düşünüyorum. Bir şey sana zarar veriyorsa, bir şey seni üzüyorsa, yıpratıyorsa neticesi, bedeli ne olursa olsun onu bırakman gerekir. Bırakman gerekiyor. Kendin için, kendi hayatın için. Ya bilemiyorum. Kolay mıdır, zor mudur bırakmak. Ama madem senin önüne bir fırsat sunuluyor, sen manken olma yolunda hızlı adımlarla ilerliyorsun, kendini geliştiriyorsun, tedavi görüyorsun ve iyileşiyorsun. Kendine yeni bir sayfa açmalıydı diye düşünüyorum. Bu kitabı öneriyorum. Çünkü çok sarsıcı, çok etkileyici bir kitap. Hele özellikle şu kısımda çok etkilendim. Pırıltılı dünyalarda, girdiği barlarda binlerce insan tanıyan ve arkadaşlık eden Burçin'in cenaze töreninde ailesiyle birlikte sadece 20 kişi vardı. Spotlar altında parlayan bir yıldız olmanın hayallerini kuran Burçin aslında amacına çok yaklaşmıştı. Ama düştüğü uyuşturucu batağı onu pırıltılı dünyaların basamakları yerine bir çöp gibi bırakıldığı Kozlu mezarlığına götürdü. Artık onun gideceği adres belliydi. Önce adli tıp morgu, ardından da kara toprak. Bu sözler de çok etkileyiciydi. Bunu okudum. Birkaç gün etkisinden çıkamadım. Yani benim için öyle oldu. Belki başka insanlar da öyle olmayabilir. Sarsıcı bir kitaptı. İncelemek istedim, bilgi vermek istedim. Gerçi bu kızla ilgili internette pek fazla bilgi edinemiyorsunuz. Ben araştırdığım zaman sadece birkaç tane resmi var.
O kadar. Başka hiçbir şey yok kızla ilgili. Ne o birinci olduğu videolar var, ne başka bir şey var. Kızla ilgili çok bir şeye erişemiyorsunuz zaten. Silinip gitmiş yani ölmesiyle birlikte. Ben öyle düşünüyorum. Bunu bitirdim. Sarsıcı bir kitaptı. Bu hafta kitap incelemem bu kadardı. Önerilerinizi, tavsiyelerinizi, bana önerebileceğiniz kitaplar var mı? Yalnız uyuşturucu ile ilgili olmasın. Ben bir daha okuyacağımı sanmıyorum uyuşturucu ile alakalı bir roman. Çünkü etkileniyorum yani. Okuyayım dedim ama sarstı bayağı benim. Ama bunun yerine daha böyle duygusal, aile bağlarının olduğu kitaplar, beğendiğiniz romanlar olursa benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Hepinizi öpüyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.